Halis'i iyi gördüm komutanım ya. Yani en azından korktuğum gibi değildi.
İnşallah ola ya. Ne demişler? Kara gün kararıp kalmaz ula.
Komutanım, sakinler miyiz artık?
Sakinleriz inşallah Osman.
Teo da bitti.
Teo da bitti. Bitti de bir Teo gider, bir Teo gelir Osman. Asıl mesele herkes uyurken gözü açık olan var mı? Mühim olan bu. Biz elimizin gücümüzün yettiğince bu memleketi bekliyoruz Osman. 30 yıl oldu ula bu meslekte. İpsala'dan Yüksekova'ya kadar nöbet tutmadığım karakol neredeyse kalmadı. Bir şeyi iyi öğrendim Osman. Çok iyi anladım. Mehmet bu toprağın üstüne nöbet tutuyor. Ama toprağın altına da en az onun 1000 katı nöbet tutanlar var Osman. 1000 katı. Onlar öyle nöbet tutuyorlar ki onlar ölmezler, yaralanmazlar, uykusuz kalmazlar, yorulmazlar, açlık, susuzluk bilmezler.
Şehitlerimiz.
Şehitlerimiz evlat. Bu memleketi asıl koruyanlar. Sen temiz niyetle Allah'a sığınıp bu kavgaya girdin mi bileceksin ki o sancağı bir tutan var Osman. Görsen de görmesen de o sancağı bir tutan var.
Bu memleketin her taşı şehitlerin yüzü suyu hürmetine ayakta duruyor. Ben bunu bilir, bunu söylerim evlat.
Komutanım biliyor musunuz? Ben küçükken kahraman olmak isterdim. Büyük, havalı, tarih yapan, tarih yazan. Tarih yazmak. Vallahi tarih yazmayı bilmem de bildiğim bir şey var komutanım. Tarih yazmak öyle laklak etmekten geçmiyor. Tarih yazmak omuz vermekten geçiyor. Hayat vermekten, kan vermekten, can vermekten, gençlik vermekten, geceni, gündüzünü, rüyanı, kabusunu vermekten geçiyor. Benim bastığım her santim toprak, yediğim her lokma yemekte, içtiğim her suda, Malazgirt'te, Sakarya'da, Kıbrıs'ta, Güneydoğu'da, adı bir tek kitabı bile yazılmayan, sanki hiç yaşamamış gibi unutulup giden Mehmet'in hakkı var komutanım. Komutanım onlar konuşmadılar. Onlar kahramanlıktan bahsetmediler. Onlar kahramandılar. Varsın benim adım bilinmesin. Eğer benim bir damla kanım bu topraklarda onların kanıyla karışmışsa, bu şeref bana da yedi ceddime de yeter. Varsın adım bilinmesin.
Korku nedir bilmeyiz. Korku nedir bilmeyiz. Biz dağların erleri. Biz dağların erleri. Yuva yaptık göklere. Yuva yaptık göklere. Baş döndüren yerlere. Baş döndüren yerlere. Engel tanımaz aşarız. Engel tanımaz aşarız. Yüce engin dağları. Yüce engin dağları. El verip uzanırız. El verip uzanırız. Mor siyah bulutlara. Mor siyah bulutlara. Ben Türk komandosuyum. Ben Türk komandosuyum. Düşmanı çelik pençemle ezerim. Düşmanı çelik pençemle ezerim. Her yerde ben varım. Her yerde ben varım. Havada. Havada. Karada. Karada. Denizde. Denizde. Çölde. Çölde. Batakta. Batakta. Çatakta. Çatakta. Çeliktepe'de. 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 Her zaman ve her yerde. Her zaman ve her yerde.